Bütün mesele adam mesela altınını bulamıyor. Ee, efendim bir de evin bir tarafına gömmüş. Yani bahçeleri de var tabii. Ya her tarafı da kazmaya gücü yok bilmem ne. Ya demiş ya imam. Ya mübarek adam demiş sen demiş paranın yerini nasıl unuttun ya? Ondan sonra demiş neyse götür beni evine, götürmüş. Ona göre bir feraset yapmış, bir hesap yapmış, bir kitap bilmem ne. Birkaç kişi de yanında götürmüş. Ona sormuş, buna sormuş. Demiş ki ona göre o adamın da akıllı biri olduğunu anlamış ama ben olsam şuraya şuraya gömem. <laughs> Adam o kadar bağı bahçeyi kazmaktan kurtulmuş. Bulmuş onu hemen. Adamın biri gelmiş demiş ya imam demiş. Ya çok da kıymetli bir e, efendim e, malımı bir yere koydum. Nereye koyduğumu da şimdi bulamıyorum. Demek zamanlar geçti. İnsan olur böyle şimdi. Adam bankaya dünyada para yatırmış. <laughs> Şifresini unutmuş adam işte bu ne diyorsun bilmem ne para, paraları var ya kripto. Kripto paranın adam şimdi şifresini unutmuş. Adam kaç milyon dolar mıdır nedir? T L midir bilmiyorum. O kadar büyük para olmuş o para. O ucuzken almış şimdi işte olmuş bilmem kaç lira. E şimdi adamın milyonlarca diyelim dolar bilmem zor. Adam şifreyi bilmediği için para gitti. Yani şifresini unutmuş veya kaybetmiş. Yani o kadar önem vermemiş ona baştan az para diye herhalde. Şu anda öyle bir haberler var yani. İşte adam parayı koymuş. Parayı bulamamış. Bulamıyor. İmam-ı Azam Efendimiz de gelmiş. Demiş ki ben bunu nasıl çözerim? Demiş ki bunun bir çaresi var. Ne olacak? Sen bir gece demiş yatsı namazından sonra güzel abdest tazeleyip namaza başlayacaksın. İmsa'a kadar nafile namaz kılmak o zaman kadar caiz. İmsa'a kadar çok huzur üzere öyle bir namazlar kılacaksın ki Allah-u Teala'dan başka hiçbir şey düşünmeyeceksin. Bak Allah'tan gayrı bir şey düşünürsen zikir halini, huşu halini bozduğun anda ben bunu sana teminat vermiyorum. Ama onu muhafaza edebilirsen Allah sana paranı bulduracak demiş. Ondan sonra adam hakikaten şunu öyle de meblağ önemli bir mesele, güzel bir abdestini almış, huzur üzere tazelemiş, gelmiş namaza böyle dikkatli kılıyor hep Allah artık bir vesileyle Allah'ın ayetlerini o zaman manasını anlıyor, şunu okuduğunun manasını düşünmüş falan tefekkür tabi. Huzur üzere namazı kılarken işte gecenin daha yarısına üçte biri geçmiş, yarıya doğru gelmeden paranın yerini hatırlamış. İnşallah namazı yarıda bozmamıştır yani tabii bozmamıştır herhalde o kadar da o zaman da cahil adam olmaz. Neyse namazı <laughs> efendim e, iki rekatı neyse bağlamış, tahiyyat selamı vermiş, hemen gitmiş eliyle koyduğu gibi. Ondan sonra gelmiş İmam-ı Azam Efendimiz. Demiş ki e, Allah razı olsun sizden ya. Ne kadar güzel beni irşat ettiniz, fikir verdiniz. Ben demiş buldum demiş ya parayı demiş. Ya demiş. Nasıl buldun, ne zaman buldun demiş. İşte demiş işte gece yarısına yaklaşmıştı. Ben demiş böyle tam senin dediğin gibi namaz kılmaya devam ederken para birden aklıma geldi demiş.
Evladım ben biliyordum demiş. Şeytan senin bir gece sabaha kadar huzur üzere namaza devam etmeni istemeyecek. Onun için mutlaka senin aklına bir yerden getirecek ve senin e, sabaha kadar bir geceyi sırf Allah'ı düşünerek ibadet yapmana mani olacak. Bu kadar kazanman <laughs> onu çok mahveder. Onun için ben bunu bildiğim için sana böyle dedim. Ama demiş sen yanlış ettin. Niye? E şimdi oraya kadar parayı bulmak için kılmadın. Allah rızası için kıldın tamam ama parayı buldun. Keşke o gecenin geri kalanını da buldum diye namazı bırakmayaydın. Madem öyle niyet ettin, geri kalan sabahına kadar, yani imsaha kadar da bulduran Allah'a şükür için devam etmeliydin de. Orada da yanlış ettin demiş. Orada da yanlış ettin demiş. E şimdi şeytan hatırlatır mı? E şeytan unutturabilir mi? E Kur'an'da var. Yuşa Aleyhisselam'ın sözü Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Efendim. Ve mâ ensânihu ille şeytan ve nezkura. Pişmiş balık canlanıp hayat suyundan üzerine damladığı vakit canlanıp nerede denize fırlarsa orayı bana haber ver dedi Musa Aleyhisselam. Hızır Aleyhisselam'la buluşacağımız yer orasıdır. E, ab hayattan su, su damladı. E, e, pişmiş balık şeydeydi, mikteldeydi, ellerindeki şeyde efendim, e, efendim zembildeydi. O onun içine değdi su. Pişmiş balık canlanıp fırladı zıpkın gibi denize. Ayetle sabit bu. Ayet. Kehf suresinde. Ondan sonra yine onu unuttu Yuşa Aleyhisselam. Gittiler gittiler. Musa Aleyhisselam çok yoruldum ya. Ben çok kuvvetli bir insandım. Ben bu kadar zamandır sefere çıktım. Bu sefer çok yoruldum. Lakînâ seferine hâdâ nasaba. Bu sefer çok yoruldum. Bu niye yorulmamam lazım? O kadar yol teptik hiç yorulmadık. Şimdi bu kayanın orada biraz oturdular. Oradan ileri niye yorulduk bu kadar ya? Aa ben sana demeyi unuttum. Ne demeyi unuttun? E Hızır Aleyhisselam orada e, buluşacakları yere hani Allah tarifini yaptı onlara. Pişmiş balık denize sıçradığı zaman. E ne oldu? E balık denize sıçradı. De, nerede sıçradı? O ta geride bir kayanın yanında durduk ya orada. E biz zaten onu arıyorduk ya buraya kadar yolculuk ettik. Sen buradan ileri bizi boşuna ne getiriyorsun? Bu unutulacak bir şey mi? Onu hatırlamamı bana ancak şeytan unutturdu. İşte Allahu Teala şeytana böyle imtihan hikmetine mebniyen hatırlatma, unutturma. Mesela vesvese de veriyor. Vesvese de hatırla, unutturan hatırlatabilir değil mi? Paranın yerini e, koyduğunu unutan adama geliyor. E çünkü neden? Vesvese aklına bir getiriyor. Diyor ki efendim şimdi e onu o şeytan nereden bilecek? E kardeşim evlerde, ocaklarda her yerde cinler var.
E, dolayısıyla o onu koyarken onu gören cin vardır. Şimdi bu iblislerin ordusu, cinlerin ordusu öyle bir şeydir ki birbirlerinden hemen istihbarat ağı var. Şimdi nasıl ki burada bir polis var, efendim diyelim e, kaçak adam var. Nereye yazıyor? E, ne diyorsunuz ona bilmiyorum. F B I mıdır, bilmem ne midir? E, kırmızı bilmem neyle aranıyor bülten. Kırmızı bülten çıktı aklına bütün dünyanın uluslar arası e, teşkilatına, istihbaratına haber gidiyor. Onun gibi bir şey. Cinlerin ağı bunların istihbarat ağından bin kat, on bin kat fazla. E, dolayısıyla orada onu gören bir şey, o ona soruyor. Böyle bir adamın bir işini bilen var mı? E, illa ki o adamla da görevli şeytanlar, cinler var. Her insanın üzerinde görevli melekler var. E, görevli de şeytanlar var. Görevli de cinler var. E, bu hep ayet hadiste sabit yani. Musallat, üzerimize musallatlar bulundu. E, dolayısıyla ona hatırlatıyor. Yani İmam-ı Azam bu radıyallahu teala. Beyne bak, zekaya bak, akla bak, fikre bak.